Selam dostlar, ben Süleyman. Yepyeni bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ani ölüm turnuvasını oynayacağız. Ve size bu desteği almanızı öneririm. Şimdi maçlarımıza geçelim. İlk başta bu desteğiniz zaten ani ölüm şeyinin mantığını söyleyeyim. Kule aldığınızda maç bitiyor. Ya bu şekilde <clears throat> zaten biliyorsunuz da. <coughs> Ne oldu, çok kötü oldum, kusura bakmayın. Gene de söyleyeyim dedim. Şimdi şu mega şövalye atalım. O rakipte toplayıcı bence bu şeyde uygun bir şey değil. Hani toplayıcı çok da hani mantıklı görmüyorum. Neden? Çünkü şu anda bu arada oradaki hava kartlarını öldürmemiz lazım. Şu anda zaten amacımız şey burada bizim kuleleri almak. Yani kuleyi aldığın anda bitiyor. Ama rakip de güzel bir şekilde saldırdı, savundu yani. O açıdan güzel. Şimdi dondurmaya basacağım. Burada. Şöyle bastım dondurmayı. Çok güzel. Tamam. Oradaki iskelet vurabilir. Öne geçtik şu anda. Tamam, çok güzel. Abi adam her yere toplayıcı dikiyor. Şöyle bir tomruk atalım bari. Yapacak bir şey bulamadım. Evet. Şöyle bir cellat atalım arkadan. Çok güzel. Oo, rakip. Evet. Şöyle bir. Oo. Bu biraz tehlikeli işte. Evet. Şu ana kadar hiç bu kadar dişli bir rakip görmemiştim. Büyük büyüm olmadığı için sıkıntı. Normalde toplayıcı bence o kadar mantıklı bir şey değil ama büyük büyüm olmadığı için rakip çok avantajlı bir şekilde vurdu ve maçı da kazandı, iyi oynadı diye. <clears throat> Ya da böyle olacaktı. 6 galibiyete ulaştık sonuçta. Ben 6 galibiyete nasıl diyeyim? Benim rekorum galiba 6 galibiyetti. Yani öyle söyleyeyim. Bir maç daha atalım ya artık. Ne kadar maç gidebilirsek. Bakalım. Bu da nasıl, nereden buldum? Şimdi şöyle bir şey. Ama o vuracak. Şöyle biraz kart toparlama usulü. Evet. Tamam. En azından şu anda rakipte eyvah felaket de varmış. Rakip anti vermeye başladı. <laughs> Bu neyin çağrısı oluyor? Eyvah. Cehennem ejderi atacağım. Yanlışlıkla Mega Şövalye attım. Bu da şu anda rakibe 7 iksiri armağan etmiş oldum. Çünkü orada felaket vardı. Evet.
Allah'ım kulenin canı 1907. Yanlış anlamayın, Fenerli değilim. Ya abi çok anti ya. Roket bizim desteğe bayağı anti. Abi o şeyi almamız lazım bizim ya. Abi nasıl görmedin? Şöyle atacağım. Şöyle attım. Yapacak başka bir şeyim yok. Ya öbürünü döndürdü ki. Döndürdü ki öbürünü. E nasıl vuracağız dayı biz buna? Bayağı anti hem de ya. Anti olsa iyi. Abi. Of çekmedi ne güzel. Şimdi balon basacağım ama rakip balonla vuramıyorum. Mega şövalye ile vuramıyorum dayı, ben nasıl vuracağım? Celladı arkadan atalım. Ya ah, arkadan atmayacaktık. <clears throat> Bu kuralı unuttuk. Çünkü arkadan atarsam rakip roketi basacak. İyi oyunda. Ya normalde videodan önce çok güzel gidiyordum. Şimdi gördünüz ya durumları. Rakibi geçemediğim için kazanamadım. Öbür maça geçelim. Şimdi arkadan cellat. Mega şövalyeyi bekleteceğim. Rakipte Cen emeçleri varmış.
Maççı. Çocuğun maçı istiyorsan.
Balonu bastım. Tamam. Şu anda orada dondurma atmama gerek var mı? Atmayacağım, tamam. Bir tane vurursun. Vurmadı. Olsun. Evet, o cellat yaşar mı? Çok güzel yaşadı. Eyvah eyvah. Abi son anda gördüm ya. Rakip panik yaptık son anda ya. Abi şuradan şuraya. Ya 6'yı geçemiyoruz ya. Böyle bir şey yok. Öbür hesapta da yaptım da 6'yı geçemiyoruz ya. Ne bileyim öyle bir kural koymuşlar abi. Ya bu benim hatam baya. Tamam, ne atacaksın? Arkadan oduncu. Alırız onu.
Pot. Çok güzel. Şimdi evet. Aldı onu. Bomba kulesini attı. Tamam. Bomba kulesini al lütfen. Çok güzel. 1, 2. <laughs> Mega Şövalye'yi sevmeye başladım. İnanamıyorum. Şöyle. Çok güzel. Gelirim bir daha. Aha, atmayacağım. Tüh ya, bu sefer de alamadık. Cehennem ejderi. Ah, felaket dönmedi. Tamam, bırakacağım onu. Cellat. Tamam. Bırak. Şöyle bir mega şövalye. Evet, çok güzel, balonu bastım. Çok güzel, onu al. Onu al. Tüh. Tamam, şimdi dondurmaya basmayacağım. Çünkü basarsam şimdi manası kalmayacak. Şöyle bir hop bastım şimdi dondurmaya. Tam mega şövalye öldüğünde. Vur bir tane. İkinci vur. Vurmadı. Tamam. <clears throat> Felaket. Hop şöyle mega şövalye. Müthiş. Tamam, balonu bastım tekrardan. Dondurmayı bekleteceğim elimde. Her zaman gibi. Şöyle basacağım bu sefer. Cadı ölsün. Mega şövalye yaşıyor. Çok güzel. Git kuleye. Cellat arkadan. Bir daha yatırım yapalım. Vurmadı. Tamam, olsun. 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 Oduncuyu attım. Felaketi bekletiyorum. Evet. Diyecektim ki zaten atladım. Şöyle bir vur bir tane. Tamam. Sıkıntı yok. Balon attım. Abi. Bir şey değil mi aslında? Allah. Allah. Allah diyelim. Ya dondurma ne kadar vuruyor kuleye? 35. Tomruk ne kadar vuruyor? 58. Oo, bayağı varmış. Ben dedim acaba döndürsek iki tane. Eyvah. Tamam. Bu sefer aldık bence. Bu sefer aldık. Almamız lazım bu sefer. Şöyle bir dondurma müthişimsinden. Çok güzel. Sen balon gitti. Vurdu bitti. Çok güzel. İyi oyundu.
Gerçi bir tane daha tomruk atsaymışız oluyormuş da. Hani bir dondurma bir tomruk da. Evet. 7 oldu. 7'ye geçebildik. Şükür. Bu arada 9'da efsanevi token, Joker tokeni gelecek. Onun için onu da almak istiyorum. Bir de şu an 500 taşım yok ama ona gelirseniz şöyle önereceğim. Çünkü kraliyet şey var. Neydi bunun adı? İşte bir şeydi ama çok güzel bir sandık. Normalde zaten 2500 taş mı ne? Hatta bir ara oyuna 500 taş karşılığında gelmişti. Ondan sonra Supercell tabi baktı iş böyle olmayacak. Allah, yanlış attım ya. İnanılmaz ya. Mega Şövalye'yi yanlış attım. Ya arkadaşlar, profesyonelliğe çıkmak için benim yapmam gereken bir şey var. Aha. Şunu attım. Yap hareketini. Vur. Korktu ama. Korktu ama. Kabul etsin. Korktu. Tam vurmadı ama kule biraz şey yaptı. Tırstı. Kitlendiğini falan düşündü herhalde. O sırada. Hem şöyle bir cellat. Şöyle bir tomruk onu durduracak kadar vardır. Çok güzel. Vurma. Tamam. En azından hızlanıp vurmadı. Tamam. Dondurmaya çakarım yüzüne. Yapma. Bir tane vurursun. Vurmadı. Oduncuyu attım. Bu sefer yanlış atmayacağım. Tamam. Tamam, o bayağı güzel bir hata çıkacak. Mega şövalye atacaktır. Cehennem ejderi. Tamam, benim çok güzel. Şimdi balonu bastım. Müthişimsi. Evet, çok güzel. Çok güzel. Dondurma. Allah'ım. Çok güzel. Çok güzel. Vuruyor balon. Bir daha. Bir daha vur. Yetmez. Bir daha. Evet. Bitiremedik. Şimdi 3 kat iksire girdik bu arada. 159 kaç tomruk kaç dondurma istiyor. Yaklaşık 2 tomruk bir dondurma atarsak kazanıyoruz galiba diye biliyorum. Şöyle bir felaket yapacağım. Zaten bir de cehennem ejderimiz var. O konuda rahatız. Şöyle bir şey. Şöyle üstüne bir de tomruk atalım. Bayağı şu anda bastığını zannediyor. Güzel. O da güzel. Tam bir tane daha cellat. Çok güzel. Cellat hepsini temizledi. Ve şimdi öfke.
Ya çok değil ya. Bir tane şu adam gibi kuleye vursanız yeter be dayı. Bir tane şöyle felaket. Orada bütün her şeyi keselim. Tamam, sakin. Eyvah, çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Dondurmam lazım. Allah'ım. Nereden nereye? Nereden nereye? Bir tomruk daha. Of. 43. Bir tomruk döndürmem lazım. Bir tomruk döndürmem lazım. Çok değil. Oluyor mu bu? 35 vuruyor ya, olmuyor. Şöyle. Döndürdüm. Döndürdüm, tamam. İyi oyundu. Çok güzel, iyi oyundu. <clears throat> Vallahi adam tam comeback atıyordu bu arada ama ilk başta da hatta şey konuştum. Dedim ki atak yaptığını zannediyor dedim. Ama tam o sırada değildi de ondan sonra bir elektro büyücü hem cehennem ejderi hem de felaketi çarpınca işte her şey oradan sonrasında oldu. Oduncuyu arkadan açacağım. Balonu basacağım, sonra dondurmayı da hemen döndürmek için. Oduncu geldi. Balonu basıyorum. Hop şöyle. Müthiş. Şöyle bir dondurma bakıyorum. Şöyle bir dondurma. Ah be. Vur bir tane bari. Tamam, vurdu. En azından bir tane vurdu diyecektim ki sen ne yaptın be? Aşırı kart toparladı, o da bir sıkıntı. Eyvah. Aldı kuleyi. İyi oyundu. <clears throat> Ya şimdi ben destesini nereden bileyim ya? Gerçi destesini bilmeden de bu hareketler güzel değildi ama bir savaş daha kazansaydık yani efsanevi ülke tokeni gelecekti. Hatta bu da güzel olacaktı ama neyse olsun. Şu an hem destansı almış olduk, hem ender almış olduk, hem sıradan almış olduk. Sıradanları harcadım. Yani güzel geldik. Güzel geçti. Bu arada rekorum artık 8 olmuş oldu. Normalde galiba 7 idi ya da 6 idi, bilmiyorum. Asıl hesabımda 6 idi diye biliyorum ama neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Bugün ikinci video atmayı düşündüm bir ama tabii saat geç oldu şu anda. Saat 10. Ama bir tane daha belki gelebilir. Çekebilirsem o da. Tabii dün video gelmedi. O da sebebi işte vaktim olmadı, şeyim olmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.